Belediyemiz sağ olsun bize çok büyük destek veriyor. Özellikle Mehmet Zeybek Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Pickleball Türkiye Turnuvası'nın Afyonkarahisar'da gerçekleşmesine vesile olan başta Belediye Başkanı Sayın Mehmet Zeybek'e, ardından Mustafa Türk hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Pickleball'la geçen yıl tanıştım ben de. Afyonkarahisar'da bu sporun yeni başlamış olmasına rağmen uluslararası standartlarda böyle iki tane korta sahip olması gerçekten müthiş bir şey. Bizlerin de bu sporla tanışması bizler için müthiş bir durum. Bu sporun burada başlamasına sağlayan Mustafa hocamız ve belediye başkanımıza buradan çok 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 teşekkür ediyorum.
Pickleball anlatılmaz, yaşanır. Mutlaka herkesin oynaması gereken bir spor. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.